YouTube kanalımızdaki ikinci kitap videomuza hoş geldiniz. Bence e, sevgililer için, daha doğrusu ilişkiler için son derece önemli bir kitap. E, Gary Chapman'dan beş Sevgi Dili. Ben sevginin beş dili deyip duruyorum. Ben İngilizcesini okudum e, ama Türkçesini de bulduk gördüğünüz gibi. Bir arkadaşımızdan bulduk hatta. Nedense Türkiye'de şu an basımı durmuş ama birçok farklı yerden bulabilirsiniz. Bana göre ilişkiler adına yazılmış olan en değerli kitaplardan, eserlerden bir tanesi. Gary Chapman tabii yaşça bizden çok büyük, çok eski, çok yaşlı bir evlilik danışmanı. Danışmanlık süreci boyunca edindiği bilgiyle bir sistematik ortaya çıkarıyor. Ve bu sistematik aslında son derece basit ve çok etkili. Birçoğunuzun bu videoyu izledikten sonra bu sistemi kafanızda oturtmaya başladığını göreceksiniz. Gary Chapman'ın ilk söylediği şey şu. Sevgi ve aşk iki ayrı kavram. Aşk, o kişiyi düşündüğünüzde midenizde kelebekler uçuşması, heyecanlanmanız, sürekli onu düşünmeniz, düşünmeden yapamamanız, bu bir aleve benziyor ve hızla yükseliyor, hızla alçalıyor. Ama ilişkiler aşkla başlaması güzel olsa da sevgi üzerine kurulmadığı sürece uzun vadede çok da başarılı olmadığını söylüyor Gary Chapman. Ve şunu diyor, sevgi üzerine kurulu ilişkilerde tarafların sevgi depoları var. Ve bu depoların karşı tarafın hangi dili kullandığına göre dolu veya boş olması iletişimi ve bu ilişkideki tatmini etkiliyor diyor. Sevgi depomuzun nasıl dolabileceğini anlayabilmek için beş tane ayrı yolu gözlemlemeniz gerekiyor. Ve bu beş tane yoldan hangisi bizim ana sevgi dilimiz, buna bakmak gerekiyor. Birinci sevgi dilimiz onaylayıcı kelimeler. Yani ilişkide şuna bir dikkat etmenizi istiyorum. Bizler onaylayıcı, bizi yüceltici kelimeler, iltifatlar duyduğumuzda nasıl hissediyoruz? Herkes aynı oranda etkilenmeyebiliyor. Videoyu izleyen herkes e ne var canım, bundan herkes hoşnut olur diyor. Ama gerçekte böyle değil. Diğer dilleri, yani beş dili de gördüğünüzde sizin ana diliniz ne? Karşınızdaki ilişkideki diğer kişinin ana diline, buna bakabileceğiz. Onaylayıcı kelimelerde karşımızdakine gaz vermek değil hikaye. Sadece günümüz dünyasında hep böyle insanları eleştiriyoruz, hep eksiklerini söylüyoruz, ilişkide nerede tatmin olmadığımızı söylüyoruz ya. Birinin ana dili ana sevgi dili onaylayıcı kelimeler, iltifatlarsa sizin aslında yapmış olduğunuz bu eleştiriler veya saldıran cümleler veya kırıcı sözler o kişide büyüteçlenmiş şekilde, yani normalde etkisinin bir olacağını düşündüğünüz bir durumda beşlik bir etkiyle yara açıyor ve deposunu boşaltmaya başlıyor. Sevgi dili onaylayıcı kelimeler olan, sözcükler olan, iltifatlar olan kişilerin aslında ihtiyaçları son derece basit. Şimdi bu ihtiyaçları nasıl giderebiliriz bir ona bakalım. Şimdi ufak bir oyun yapacağız. Karşımızdaki insanın sevgi dili onaylayıcı cümleler, iltifatlarsa son derece basit birkaç adım atabilirsiniz. Mesela şöyle bir oyun yapın. Bir ay boyunca her gün sevgiliniz veya ilişkide olduğunuz kişiyi onaylayıcı bir tane iltifatta bulunun. Gün içerisinde bu iltifatlarda bulunmanız onun iyi hissetmesini ve ilişkiyle algısını değiştirmesini sağlayacaktır. Diğer konu, sevgilinize bir mektup yazabilirsiniz, bir şiir yazabilirsiniz. Onu onaylayan tatlı tatlı post-itler yapıştırabilirsiniz, kağıtlar koyabilirsiniz, minik notlar yazabilirsiniz. Diğer konu, onun hangi yönlerde güçlü olduğuna bakın ve ilişkide gerçekten sizin mutlu olduğu, iyi hissettirdiği alanlar olabilir. Bu konuda onu onaylayan bazı cümleler, kelimeler söyleyebilir, dile getirebilirsiniz. Karşınızdaki insanın motivasyonunun ve ilişkideki tatminin hızla arttığını göreceksiniz. Bir diğer konu, bence çok önemli bir tavsiye. Karşınızdaki insanı özellikle toplum içerisinde onaylayan cümleler kullanmanız. Aile ortamında olabilir, arkadaşlar arasında olabilir. Tabii ki onu böyle gaz verecek, insanlar arasında utandıracak bir şeyden bahsetmiyoruz ama tatlı bir şekilde elini tutup, omuzuna dokunup, onun iyi hissedeceği bir cümleyi söylemeniz, benim de sevgilim böyle bir insandır, beni çok iyi hissettiriyordur demeniz onda inanılmaz bir etki yaratacaktır. Bir diğer konu da çocuklarla ilgili. Hep sevginin beş dili diye konuştuğumuzda herkes sevgilisiyle ilgili düşünüyor ama çocuklarınızla onaylayan cümleler kullanmanız, eğer onların da ana sevgi dili onaylayıcı cümleler veya iltifatlarsa onların da başarısının hızla yükseldiğini ve sizinle iletişimin çok daha iyi olduğunu görebileceksiniz. Şimdi ikinci sevgi diline geçiyoruz. Bu sevgi dili kaliteli zaman. Kaliteli zaman benim çok sevdiğim ve çok sıklıkla kullandığım bir kalıp. Genelde insanlar sevgi dili kaliteli zaman olduğunda sevdikleri kişiden, yani ilişkinin diğer tarafındaki insandan kendilerine zaman ayırmasını istiyorlar. Ve bazen sevgi dilinde şöyle şeyler olabiliyor. Biz kişiyi sürekli övüyoruz, onaylayıcı cümleler söylüyoruz ama onun sevgi dili kaliteli zaman oluyor.
Ve biz kaliteli zaman geçirmeyip sürekli olarak başka şeyler yapmaya çalışıyoruz ve sonra diyoruz ki sen niye hiç tatmin olmuyorsun? Mesela bunu iş adamları çok fazla yapıyor. Sürekli olarak aileleri için çok fedakarlık yaptıklarını düşünüyorlar. Deli gibi çalışıyorlar ve ailelerine daha büyük arabalar almaya çalışıyorlar. Daha güzel evlerde yaşatmaya çalışıyorlar. Daha fazla lüks içerisinde yaşatmaya çalışıyorlar. Ama anne ve çocuğun tek istediği kaliteli zaman. Ve adam sonra eve dönüp diyor ki ben bütün hayatımı sizler için harcadım. Siz niye mutlu olmuyorsunuz? Bu ilişkide ben neyi eksik yaptım ki? Benim sürekli işte olma nedenim sizsiniz diyor. Halbuki kadın ve çocuğun ana sevgi dili kaliteli zaman. Eğer karşınızdaki insanın sevgi dili bu ise yapacağınız şeyler son derece basit. Onunla acele etmeden, araya sıkıştırmadan kaliteli zaman harcayın. Yanında olun. Birlikte önemi yok ne yaptığınızın ama bir şeyler yapın, bir şeyler paylaşın ve kaliteli zamanı ona harcadığınızda belki de işte harcayacağınız zamana nazaran çok daha tasarruflu ve çok daha mutlu edici ve kesinlikle sonuca ulaşan bir yolda yürüdüğünüzü göreceksiniz. Şimdi karşınızdaki insanın sevgi dili kaliteli zamansa neler yapabileceğimize bakalım. Şehrinizde bir bisiklet parkı varsa bisiklet kiralayıp zaman geçirebilirsiniz. Bu hem maliyeti çok fazla olmayan hem de son derece ikinizde doyurucu bir eylem olabilir. Birlikte bir aktiviteye gidebilirsiniz. Tiyatroya gidebilirsiniz, sinemaya gidebilirsiniz. Sonrasında ne olur ne hissettiğinizi paylaşmaktan da çekinmeyin. Öncesinde belki bir ufak yemek yiyebilirsiniz. Birlikte yürüyüşe gidebilirsiniz. Birlikte spor yapabilirsiniz. Eşinize şunu sorabilirsiniz. Ne yapmak istersin? Ve bunların hepsi illa çok pahalı şeyler olmak durumunda değil. Dünyanın öbür ucunda bir tatil olmak durumunda da değil. Sadece birlikte zaman harcayacağınız, paylaşacağınız ve dışarıdaki olayın önemsiz olduğu şeyler olduğunu unutmayın. Karşınızdaki insanın dışarıdakilerle ilgisi yok. Sizinle kaliteli zaman harcamak, paylaşmak onun sevgi deposunu dolduracak. O yüzden gereksiz detaylara takılmayın. Ona sorun, ne yapmak istiyorsa birlikte bunu yaparak onun sevgi deposunu doldurabilir ve ilişkinizin kalitesini yükseltebilirsiniz. Şimdi sevginin üçüncü diline, üçüncü baskın diline geçiyoruz. Hediye alma, sürpriz hazırlama. Şimdi bazı insanlar bu konularda daha iyidir. Mesela kendi sevgi dili Hediye vermek üzerindendir ama karşısındaki insan o hediye alma sevgi dilini kullanmıyordur. Ve ne yaparsınız? Kaliteli zaman harcamazsınız. Ona onaylayıcı cümleler söylemezsiniz ama sizin sevgi diliniz hep hediye hazırlama, sürpriz hazırlamadır ya. Siz de sürekli olarak ona hediye almaya ve sürpriz hazırlamaya başlarsınız. Sürekli bunu yaptıkça onun çok mutlu olacağını düşünürsünüz. Tabii ki gülümser, eğlenir. Ama ana sevgi dili bu değilse onun deposunu bununla doldurmak neredeyse mümkün olmayacaktır. Sevgilinize ufacık şeyler alabilirsiniz. Bunlar illa maddi anlamda çok yüksek meblağlara alabileceğiniz hediyeler olmak durumunda değil. Sevgiliniz bir yere seyahat ediyordur. İçine ufacık hediyeler koyabilirsiniz, gizleyebilirsiniz. Eve geldiğinde ona ufak ellerinizle yaptığınız bir şey gösterebilirsiniz. Sizin için önemli olan bir zamanın fotoğraflarını koyup bir kutuya saklayabilir, onun önüne koyabilirsiniz. Çok sevdiği bir kitap olabilir. Ona minik sürprizler yaptığınızda onun sevgi deposunu doldurmak son derece kolay olabilir. Sadece şunu düşünün. Sizin sevgi diliniz ne ve karşınızdakinin sevgi diline. Bu ufacık sürprizler onu havaya uçuruyor olabilir ve diğer taraflarda yaptığınız şeylerin değeri bilinmiyor diye kendinize ve ona hınçlanmayın. Onun sevgi dili buysa eğer yapabileceğiniz son derece basit şeyler var. Hediye vermekle ilgili eşinize yapabileceğiniz birkaç sürprizden bahsedelim. Bir, e, sürpriz faktörünü asla unutmayın. Yani eve girdiğinde ona ufak notlar hazırlayabilirsiniz. Minik bir kutuya yönlendirebilirsiniz. Doğada yürüyüşe çıktığınızda onun eline bir taş verebilirsiniz, bir dal verebilirsiniz. Onun için değerli olan bir yaprak vardır, bir ürün vardır. Onun için değerli olabilecek doğal bir şey verebilirsiniz. Herhangi bir yerde gittiğiniz bir tatil vardır. Onu anımsatan, oralardan alınmış el yapımı ufacık bir hediye verebilirsiniz. Kendiniz hediye hazırlamayı unutmayın. Sevgi dili, hediye ve sürpriz olan insanlar buna bayılırlar. Özellikle duygusal anlamda onu tetikleyecek bir şeyleri anımsatacak bir şeyler yapabilirsiniz. Lütfen özel günlerde ona büyük veya ufak hediye almayı unutmayın. Bu sizin için değerli olmayabilir ama onun sevgi dilinde beni sevmiyor veya seviyor demek için son derece önemli. Lütfen bu basit adımları atın ve iletişiminizi, sevginizi, ilişkinizi güçlendirmeye başlayın. Şimdi bir sonraki sevgi diline geçiyoruz. Dördüncü baskın sevgi dili hizmet eylemleri. Hizmet eylemleri alanındaki sevgi deposunu doldurabilmek için karşılıklı hayatla ilgili sorumlulukların paylaşılmasında biraz daha dikkatli olunabilir diye düşünüyoruz. Yani şöyle düşünün.
Eşiniz veya sevdiğiniz kişi ev işleriyle ilgili sizden bir yardım istiyor. Eğer karşınızdaki insanın sevgi dili buysa bu yardımı ettiğinizde sevgi deposu dolmaya başlayacak. Burada aslında sorumlulukları paylaşmanın güzelliği de ilişkiyi güçlendirmeye başlıyor. Örnek verelim. Diyelim ki çocuğunuz var. Siz o gün okuldan alamıyorsunuz ve eşinize, sevdiğinize diyorsunuz ki çocuğumu okuldan alabilir misin benim için? O kişi orada hayır dediğinde çocuğunun okuldan alınmasını isteyen kişi sevilmediğini hissediyor. Ve bazen biz başka başka alanlarda birçok şey yapmamıza rağmen bir tane iş halletmediğimiz için bir anda ilişkide saldırıya uğrayan veya eleştirilen insan olabiliyoruz. Bu tarzda sevgi dili olan, yani hizmet eylemleriyle sevgi deposu dolacak insanlara şöyle şeyler yapabilirsiniz. Evle ilgili işlerde yardım edebilirsiniz. O kişinin terziye götürülmesi gereken bir pantolonu vardır. Veya bir yerden bir pil alınması gerekiyordur. Evle ilgili bir ihtiyaç vardır. Bu ihtiyacın giderilmesi gerekiyordur. Çöpün dışarıya çıkarılması gerekiyordur. Birinin hastaneye götürülüp check-up yapılması gerekiyordur. Gereken ne varsa o kişiye yardım ettiğinizde o kişi sevildiğini hissetmeye başlar. Hatta ve hatta karşınızdaki insanın sevgi dili, hizmet eylemleri ise size çok basit bir tavsiyem olacak. O kişinin yapılmasını istediği şeyleri bir liste haline getirin. Ve bu liste haline getirdikten sonra karşılıklı oturun ve onun için hangisinin daha önemli olduğunu sormaya başlayın. Eğer çok önemliyse on puan verin. Önem birazcık daha azalıyorsa yedi puan verin. Orta derece ise beş puan verin. Hiç önemsizse iki, bir, üç puan verebilirsiniz. Ve bu şekilde o kişi için verdiğiniz emeğin verimlilikle harcandığı bir durum söz konusu olabilir. Çünkü karşımızdaki insanın sevgi dili, hizmet eylemleri ise onun istediği her şey yetişecek bir hayatımız olmayabilir. Dünya ne yazık ki gerçeklikte böyle değil. Yani o on tane işin üç tanesini yapacak zamanımız, imkanımız ve enerjimiz olabilir. En önemli olanlarını yaparız ve bu şekilde ilişkinin daha sağlıklı ilerleyebilmesini sağlayabiliriz. Bir diğer ilişkiyi iyileştirebilecek, daha iyi bir noktaya taşıyabilecek tavsiye de şu olurdu. Eşiniz veya sevdiğiniz kişi en fazla hangi işin yapılmamasından şikayet ediyor? Bu durum aslında sizin ilk anda pansumanı nereye yapacağınızı görmek için son derece basit bir şey. Yani sürekli şikayet ettiği bir durum varsa diğer işleri bir kenara bırakıp onu tamamlamak eşinizi mutlu etmek için iyi olacaktır.
Bir diğer kısım da şu. Ona ufak kartlar hazırlayabilirsiniz ve bu hafta şunu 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 yaparak sana seni sevdiğimi ifade etmek istiyorum diye bu kartları verebilirsiniz. Bu şekilde karşı tarafta hizmet eyleminin geleceğini görüp belki çok daha dingin, işbirlikçi ve keyifli bir iletişim kuracaktır. Hizmet eylemleri, sevgi dili olan bir insana istediğiniz kadar güzel sözcükler söyleyin. O bu hizmet eylemlerini görmediği sürece her zaman için ihmal edilmiş hissedecektir ve sevgi deposu azaldığı için kendisinin sevilmediğini düşünecek ve ilişkide problem çıkartmaya başlayacaktır. Beşinci sevgi dilimiz fiziksel temas veya eğer eşler arasındaysa, sevgililer arasındaysa cinsellik. Bu alandaki sevgi deposunu doldurmak aslında son derece basit ve ilkel bir durumda. Karşınızdaki insana dokunun. Fiziksel temas onun sevgi deposunu doldurur. Burada arabayı kullanırken elinizi bacağına yerleştirebilirsiniz. Ona her geldiğinde, gördüğünüzde, işten geldiğinde veya herhangi bir yerde kavuştuğunuzda sıkı sıkı sarılabilirsiniz. Bir yerde otururken saçını okşayabilirsiniz. Bütün bu yaptığınız fiziksel eylemler ona sevildiğini hissettirmek için son derece basit, verimli, sizi de yormayacak eylemler. Karşınızdaki insanın sevgi dili buysa ne olur kriz anlarında da bunu kullanmayı unutmayın. Mesela karşınızdaki insan ağlıyor, çok sinirli, yalnız hissediyor, bir konuda çıkmaza girmiş veya size değil de başka birine sinirlenmiş, iş yerindeki bir şeye sinirlenmiş, telefonda bir şeye sinirlenmiş. Hemen onun yanına gidin, onun omuzuna dokunun. Eğer sevgilinizse, sevdiğiniz bir insansa sarılın, saçını okşayın, öpmekten çekinmeyin. Ve bunu yaptığınız anda dinginleşmeye başladığını, onun istediği sevgilini kullandığınız için çok hızlı yol kat ettiğinizi göreceksiniz. Bu alan illa her şeyi durdurmak demek değil. Yani her şeyi durdurup bir insana dokunmanıza gerek yok. Dediğim gibi araba kullanırken veya bir yerde yan yana otururken, özellikle etrafta kalabalık bir insan varsa, ailelerinizin yanındaysa sadece onun elini tutmanız bile onun için çok büyük bir değere sahip olacaktır. Cinsellik kısmı bambaşka bir durum. Cinsellikte sevgi dili fiziksel temas olan bir insana dokunmak, sözler söylemekten çok daha değerli. Belki birlikte banyonun içindesinizdir, ufak bir ayak masajıyla başlarsınız, ona dokunursunuz, öpersiniz, saçını okşarsınız. Bu alanları kullanmayı ne olur unutmayın. Bunları yaptığınız sürece kişi aslında fiziksel temasta dinginleşecek ve sevildiğini hissedecek. Bunun dışında Bu beş sevgi dili sadece eşler veya sevgililer arasında değil. Mesela evladınızla ilgili bir süreç yaşanıyor. Evladınızla iletişim kurmakta zorlanıyorsunuz ve bir kriz yaşanıyor. Ona da ne olur dokunun. Sevildiğini hissettirin. Okuldan geldiğinde ona sarılın. Yemek yerken saçını okşayın. Kriz geçiriyorsa dokunarak, okşayarak, onun karşısında durarak, temas ederek sakinleştirin. Bütün bunları yaptığınızda aslında boşa harcadığınız birçok emeğin de aslında doğru noktalara harcandığında karşınızdakiyle iletişim kalitenizi geliştireceğini görmüş olacaksınız. Bu beş sevgi dilini artık biliyorsunuz. Şimdi birazdan ekranda bu beş sevgi dili yazıyor olacak. İki tane şeye bakmanızı istiyorum. Bir, sizin sevgi diliniz ne? İki, karşınızdaki iletişim kurduğunuz, yakın ilişki kurduğunuz insanların, dediğim gibi bu eşiniz, sevgiliniz olabilir ya da aile fertleri olabilir. Onların sevgi dili ne? Bunu bir parça olsun düşünmek ve bir parça olsun check-up yapmak, kendinizi görmek, nasıl ilerleyebileceğinizin stratejisini ortaya çıkarabilmek için kısa bir süre veriyorum. Şimdi sizin ve etrafınızdakilerin sevgi dilini düşünmeye ve analiz etmeye başlayın. Şimdi başlayın.
beş Sevgi Dili kitabı aslında ilişkiler adına devrimsel bir kitap. Burada kendinizin ve karşı tarafın sevgi dilini bilmek bizi şuradan kurtarıyor. Çoğu insan, atıyorum sevgi dili fiziksellik olan bir insana sürekli sürpriz hazırlıyor. Ve sürekli sürpriz hazırladığında karşımızdaki insanın aslında sevgi dili bu olmadığı için o sevildiğini hissetmiyor. Biz de sürekli emek vermemize rağmen anlaşılmadığımızı düşünüp bir parça hayal kırıklığına uğruyoruz. Ve artık yeni bir şeyler yapmak, ilişki için emek harcamak içimizden gelmiyor. E ne oluyor? Karşı taraf zaten sevgi dilinde bir ifade almadığı için sevilmediğini hissediyor. Biz de emek vermemize rağmen sonuç almadığımızı düşündüğümüz için hayal kırıklığına uğruyoruz. İki taraf birbirinden uzaklaşmaya başlıyor. Sevgi depolarımız azalmaya başlıyor ve daha saldırgan, yıkıcı, kırıcı, manipülatif hamleler ortaya çıkmaya başlıyor. Burada sizden ricam şu. Karşınızdakinin sevgi dili ne? Bu yönde daha fazla emek harcayın. İkinci kısım da şu. Sizin sevgi diliniz neyse karşınızdakine bunu açık açık ifade edin. Bunu yaptığında çok hoşuma gidiyor. Bunu yaptığında sevildiğimi hissediyorum diyeyim. Veya koca bir kahkaha atın, onu öpün, ona sarılın. İyi hissettiğinizi gösterin ki o da hangi sevgi dilini kullanacağını görsün. Şunu ne olur yapmayın. Bu kadar yıldır beraberiz. Bunu da ben mi söyleyeceğim ona? Yok canım, bunu da ben anlatacaksam ne anlamı kaldı zaten gibi ne olur triplere girmeyin. Açık açık söyleyin. Burada bir bulmaca çözmüyoruz. Eğer ki ikimizin de yaşantısını kolaylaştıracak bir şey varsa ilişkileri zorlaştırmayın. Dışarısı zaten yeterince zor. İlişki senin sığınağın olduğun, milyarlarca insan arasından kalbinle seçtiğin, yanında olduğunu hissettiğin, düşmanlık görmek istemediğin ve bulmaca çözmek istemediğin huzurlu alanın. Ne olur bu alanı birbirinize hissettirin. Bu beş sevgi dilini kullanın ve sevgi dilini kullandıkça birbirinizin sevgi deposunu doldurun. Bu şekilde ilişkileriniz çok daha kaliteli olacak ve gereksiz dirençlerle kalp yolunda attığınız bu adımda birbirini zehirlemek yerine geliştirecek, büyütecek, güvende hissedecek ve sevildiğini hissettireceksiniz. Sizden ricam kitapla ilgili her bir şeyler paylaştığımızda kitaba not yaz hashtag ile, etiketiyle o kitabı okuyup içine notunuzu yazıp etrafa bırakmayı unutmayın. Biz de tanıtmaya çalıştığımız bu kitaplarla ilgili beş tane kitabı alacağız. Ben içine beş tane not yazacağım. Her kitabın içine birer tane yazacağım ve sisteme katıyor olacağız. Siz de bu kitabı okuduktan sonra yarar görürseniz içine kitaba not yaz hashtag ile bir notunuzu yazın.
Ve etrafa bırakın ki bu sistem çoğalsın ve kitaba not yaz, iyilik hareketi devam etsin. Umarız beğenmişsinizdir. Bulunması biraz zor. Aslında yurt dışında çok fazla satan bir kitap ama bulunması biraz zor bir kitapla başladık. Eminim araştırırsanız bulursunuz. Bence çok değerli, ilişkilerde devrim yaratacak bir kitap. beş Sevgi Dili. Umarız beğenmişsinizdir. Bir sonraki kitap inceleme videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.